Merhaba arkadaşlar. Bugün Meltem tavuk yolma makinalarında veya herhangi bir sulu tip yolma makinesinde sağlıklı ve tam olarak tavuk tüyü nasıl yolunur? Makinenin, e, tavukların makinede yolum öncesi suda ıslatması nasıl yapılır onu anlatmaya çalışacağız. Malum makineyi biz yapıp gönderiyoruz. Makine yolmaya mukadder ama kullanıcılar tarafından illaki makineye atılmadan önce suda ıslatmanın istenilen şartlara uygun olması lazım. Nedir bu şartlar? Bugün bunu gönderi, bugün bunu göstereceğiz. Şu makinamız yeni çıkan M T yedi dediğimiz iki tavukluk bir makinedir. İki tane tavuk kesip şu makinede test edeceğiz. Makinenin iki tavukluk veya bunun üst serileri olan K T yedi, K T on, on beş, otuz, otuzluk makinaların farklılığı önemli değil. Makinenin ebatı, boyu ne olursa olsun büyüklüğü fark etmez. Makineye atılmadan önce ıslatma aynı olacağı için ıslatmada dikkat edilecek hususlara, ki kolaydır, zor değil. Ee, ıslatma hususlarına dikkat edilece-, dikkat edilmesi gerektiği için bu sadece örnek bir yorum videosudur. Lütfen ıslatmanın nasıl e, yapıldığına özellikle dikkat etmenizi isterim. Şimdi teorik olarak üç tane şartımız var. Makine ile belen, makine ile beraber sizlere kadar ulaşan kullanım kılavuzunda ıslatma nasıl yapılıyor? Bu bölümü özellikle okumanızı tavsiye ederim. üç şart. Ayrıca yine her makine ile beraber su sıcaklığının ölç-, ölçülmesi, yani su sıcaklığının kontrolü için ısı ölçer gelir, dijital ısı ölçer gelir. Nedir bu üç şartımız? Bir, hayvan vücudu soğumayacak, suya girinceye kadar. E, malum tavuk vücudu otuz yedi derece, kesildikten, canını verip verdikten sonra soğumaya başlar. Bu sıcaklık soğumadan canını verdikten sonra suya girmesi lazım. İki, su sıcaklığının elli beş altmış beş derece arası olması gerekiyor. Üç, suda tüy yumuşayıncaya kadar bu elli beş altmış beş derecelik suyun sıcaklığının tavuğun tüy kökünü yumuşat, bu suyun sıcaklığının tavuğun tüy köküne tesir edip etki edip yumuşayıp açıncaya kadar suda ne bileyim bir, bir buçuk, iki dakika falan, bunun bir zamanı yok. Şimdi birazdan ıslatırken ne kadar kalması lazım onu göstereceğim. Şimdi bu üç şartı birazcık açayım uygulamadan önce. Arkadaşlar önce sıcak suyumuz hazır olacak. Kaç derece olmalı? elli beş altmış beş dedik ama elli beş altmış beş arası rast-, rastgele olarak değil, tavuğun türüne göre olduğunu söyledik. Eğer kestiğiniz tavuk kapalı kümeslerde yetişen broiler veya etlik tavuklarda görüyoruz bunu. otuz otuz beş bilemedin kırk kırk beş günde yetişip gelişip kesiliyor. Taze tavuk bunlar. Toprak güneş görmüyor. Vücudu narin, taze. Bu tavuklar için elli beş derece veya altmış derecelik su kafidir.
Eğer e, yumurta tavuğu ise kafes tavuğu, köy tavuğu, gezen tavuk, doğal tavuk, çiftlik tavuğu ise kestiğiniz, ki bunlar toprak güneş e, gör, görmüş tavuklardır. Belli bir ay geçirmiş tavuklardır, ne bileyim altı ay, bir, bir buçuk, iki yaşında. Yani tüy yapısı güçlü tavuklardır. Bu tavukları ıslattığınız suyun sıcaklığı da altmış altmış beş derece arasında olmalıdır. Eğer gereğinden daha düşük olursa su sıcaklığı tüy dibini yumuşatmayacaktır. Yolum olmaz. Gereğinden daha yüksek olursa da mesela üst limit olarak altmış beş koyduk biz ama yetmiş derecede de ıslatılabilir. Ama ıslatma süresine biraz dikkat edin. Ama yetmiş dereceden daha üst sıcaklıklarda ıslatırsanız hayvanın derisi deforme olur. Yolma esnasında deri bütünlüğünü koruyamazsınız. Lütfen su sıcaklığına dikkat edin. Ee, belirtmek istediğim su sıcaklık ayarı bu. Ne diyorduk? Önce suyumuzu hazırlıyoruz. Ee, şimdi yolma işlemine geçelim. Onu da teorik olarak anlatalım. Önce istenilen sıcaklıktaki suyumuzu hazırlıyoruz. Suyumuz hazır olduktan sonra tavukları kesiyoruz. Tavuklar ne kadar kesilecek? Hepsi bir. Yani o gün atıyorum otuz tavuk keseceksiniz. Makineniz iki tavukluk. otuz tavuğun otuzuna keserseniz vücutları soğur. Suya girinceye kadar yolum olmaz. Neye dikkat etmemiz gerekiyor? Makine iki tavukluksa ikişer ikişer keseceksiniz. Ha, seri bir dakika veya işte döngüye göre kesme, ıslatma, yolma döngüsüne bir veya iki dakika ne kadarlık sürede yetiştirebiliyorsanız o döngüye göre seri bir şekilde ikişer ikişer keseceksiniz. Önemli olan kestiğiniz tavukların vücudu suya girmeden önce soğumamış olmalı. Buna dikkat edeceğiz. Üçüncü hususta kestiğiniz tavukları suya, yani bir bir değil, makine iki tavukluksa iki tane tavuk atılacaksa iki iki katacaksınız suya. Yani aynı anda suya girecek tavuklar aynı anda çıkacak. Mesela makine on tavukluk. Bizim K T otuz modeli mesela on beş tavuk. on beş tane tavuk kesip atacaksınız makineye. on beş tavuğun on beş de suya aynı anda girecek, aynı anda çıkacak. Buraya kadar teorik olarak anlattık. Şimdi e, bir uygulama yapacağız. Şunu da söylemek isterim. Meltem ıslatma kazanı. Bu bizim e, dört boy ıslatma kazanın minisi. Ev cereyanı, ev cereyanı ile çalışır. Bunun üst modeli var. yüz altmış litre, iki yüz ve iki yüz elli litrelik trifaze ile çalışan kazanlarımız da var. Buraya ufak olan çıkarttık. Bu da tavuk ıslatmak amacıyla kullanılabilir. Elektri-, termostatlıdır. Suyu istediğimiz sıcaklıkta sabit tutar. Bu kazanı iki şekilde kullanıyorlar. İki yönlü kullanımı var bunun. Suyu mesela üzerinde termostat var. altmış iki altmış üç, yani köy tavuğuna göre baz alalım, örnek verelim. altmış kusur dereceye ayarlayıp burada suyu hazır tutuyorlar. Tavuğu doğrudan bunun içerisinde ıslatıyorlar. Şurada görüyorsunuz. Su kirlendiğinde su tahliye bölümü ve taze su giriş bölümü vardır. Öbür taraftan da panodan sıcak su ayarlanabilir. Doğrudan tavuk buna ıslatılır. Kirlendiğinde yeni su açılayarak su temizlenir. İkinci kullanım yöntemi de şöyledir. Malum bu kazan suyu kaynatabilir.
Bunu sadece su kaynatmak için kullanıyorlar. İçerisinden sadece ıslatmaya yeteri kadar, yeteri, yetecek kadar, mesela üçer üçer tavuk ıslatıyorsanız üç tavuğun sığabileceği kadar bundan su alıyorlar. İkinci bir ılıtma kazanına. Orada ıslatıyorlar. Malum tavuk ıslatırken suyu kirletecektir. Tavuğun tüy dibini yumuşatan suyun içerisinde bulunan oksijendir. E, kirli suda da oksijen az olduğu için ıslatma süresi uzayacak veya tam tüy dibi yumuşamayacak, yolum olmayacaktır. Yani ne yapmamız lazım? Suyumuz kirlendiğinde değiştirmemiz lazım. Şunda zaten sıcak su var. Ee, ondaki suyu değiştir, döküp tekrar sıcak su alıp soğuk suyla ılıştırıp istenilen dereceye getirip ıslatmaya devam ediyoruz. İkinci kullanım yöntemi de bu şekildedir. Ama illaki tabii ki tüy yolma amacıyla, e, tüy yolmayla ilgili makine ihtiyaç gerekli ama sıcak suyu kullanıcılarımız kendileri de tedarik edebiliyorlar. Kendileri ne bileyim ateş yakıyorlar, şofbenden alıyorlar, güneş enerjisinden alıyorlar, elektrik ısıtıcıları var. Yani sıcak su her yerde bir şekilde temin edilebilir. Sadece bunu parantez içi bir detay olarak söyledim. Arkadaşlar şu an iki tane gezen tavuk dediğimiz köy tavuğu var elimizde. Bunları kestik, canlarını verdiler. Bunların birer ayaklarını zaten tüy yolumundan sonra kesilecek ayaklar. Suya girmeden de kesebiliriz. Diğer ayaklarını kesmiyoruz. Şu an görüyorsunuz su sıcaklığımız altmış beş derece. altmış beş nokta yedi düşüyor. Kamera gösterebilir. Su temiz bu su. Bazen soruyorlar suyun içerisinde ne var. Sadece yani tavuk türüne göre bu köy tavuğu altmış beş altmış altmış beş derece aralığındaki e, temiz bir su yeterlidir. Günlük kesim çoksa yani e, kesimin yoğunluğuna göre kirlendiğinde suyu temizleyebilirsiniz. Suyun hijyenik olarak da temiz olması önemlidir tabii ki. Ayaklarından tutup suyun içerisinde sallıyoruz, bırakıyoruz. Arada bir beş on saniye bir kaldırıp daldırabiliriz veya suyun içerisinde çevirebiliriz. Hani sıcak su tüy dibine sirayet etsin, ulaşsın ki tüy dibini yumuşasın.
Az önce söylemiştim suyun içerisinde ne kadar kalacak. Bunun kesin bir süresi yok. Ee, tavuğun yaşam ortamına göre, tüy dibinin direncine göre, suyun kirliliğine, hayvanın vücudunun soğumuşluğuna, suyun sıcaklığına göre suda kalma süresi değişir. Bunda önemli olan suda ıslatırken hayvanın en sert tüyü kanat tüyündedir. Hayvanın kanat tüyünden bir iki tüyü çektirin, bir bir buçuk dakika sonra falan tüy e, dibi kendini bırakmış yolunma kıvamına gelmişse yumuşama tamamdır. Ama kesinlikle tüy çektirdiğinizde tüy dibi açılmamışsa makineye atmayın. Yumuşamasını bekleyin. Biraz daha sert. Şu an yumuşama tamamdır. Önce makineyi çalıştırıyoruz. Sonra tavukları içerisine atıyoruz. Yolum esnasında soğuk su vermiyoruz kesinlikle. Çünkü sıcak suyun tesiriyle açılmış olan tüy dipleri tekrar kapanacaktır. Yolum bitinceye kadar bekliyoruz. Şu an yolum tamamlandı. Yolum tamamlandıktan sonra beş on saniye fazla uzatmadan su verebiliriz. Tüyler ön taraftan çıkıyor. Kendisi makine tahliye ediyor. Yolum esnasında su vermiyoruz. Yolum bittikten sonra beş on saniye su veriyoruz. Veya makinenin yanına ekstra bir soğuk su kazanı koyup ee, bahçe hortumu yoksa o soğuk su kazanında ıslatıyoruz temizlik amacıyla. Şu bir. Bu şekilde makinede iyi bir yolum olmasını istiyorsanız bu videoda anlattığımız ıslatma şartları kolaydır. Herkes rahatlıkla yapabilir. Yeter ki dikkat edilmesi gereksin. Bu videoda anlattığımız ıslatma şartlarına, hayvanın vücudunun soğumamasına, su sıcaklığına ve e, suda kalma süresine, su temizliğine, bunun gibi detaylara dikkat edersek gördüğünüz gibi on beş en geç yirmi saniyede yolum bitecektir. Teşekkür ederim. Hayırlı günler.
Yolum esnasında içerisine soğuk su tutmuyoruz. Tutmuyoruz çünkü sıcak suda, sıcak suyun tesiriyle açtığımız tüy dibi henüz yolum bitmeden soğuk su tutarsak tüy dibi tekrar kapanacak ve yolum gerçekleşmeyecektir. Onun için makinede yolum bitinceye kadar soğuk su kesinlikle tutmuyoruz. Şu an yolum bitti, gördünüz. Yolum bittikten sonra da fazla uzatmadan, yani makine çevirirken beş altı saniye, makineyi kapattıktan sonra önemli değil, fazla tutabilirsiniz. Yani yolum esnasında soğuk su tutmuyoruz. Sonuç böyle. Neye dikkat ettik? Bir, önce sıcak suyumuzu, e, bu köy tavuklarıydı altmış altmış beş derecelik suda ancak tüy dibi yumuşardı. Suyumuzu o dereceye aldık. Daha sonra hayvanlarımızı kestik. E, canlarının vermesini bekledik. Öldükten sonra suda tüy dibi yumuşayıncaya kadar ısladık. Suya aynı anda attık. Tavuklarımızı aynı anda aldık, makineye attık. E, bu şekilde, e, bu şekliyle anlattığımız ve kullanım kılavuzlarımızda da yazan şekliyle uygularsanız yolun bu şekilde sağlıklı, deriye herhangi bir zarar, ziyan gelmeden, e, deri bütünlüğünü koruyarak sağlıklı ve tüm tam tüy yolumuyla temiz bir şekilde yolum olmaktadır.